Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Care of Gongon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Care of Gongon'u %100 bitirmeye çalışıyoruz. Bu çeşit videoların devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böylece bu videolar hızlıca gelir. Eğer 250 abone olursak herkese vs atacağım Brawl Stars'ta. Sözüm sözdür. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Bu arada arkadaşlar bir haftadır video çekmiyordum. Bunun nedeni birazcık ara vermemden dolayı. Öyle. Şu an hızlı ilerliyorum. Aynı yerler. Aynı yerler zaten hep burası. Hop, buraya gitme. Şimdi buraya git. Neye geçeceğimiz zaten çok belli. Burası değil, burası değil. Tamam. Burada bir tane yerimiz var. Kartı okutmamız gerekiyor. Aynı yerler olduğundan dolayı çok hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Oyunu ezberlediğimden dolayı yani. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Gongon'la karşılaşıyoruz. Ve direkt buradan giriyoruz. Şimdi bir tane key card alıyoruz. Burada hem %100 bitirme hem bir de speedrun yapıyoruz sanki he. Neyse. Sonraki videolarda bir tane videoda speedrun yapmaya çalışacağım. Fakat yeni bir tane seri videosunda. Yeni bir tane seri yapmayı planlıyorum. Tahmin etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hem bir tane değil de iki tane seri yapmayı planlıyorum. İki tane yepyeni seriler arkadaşlar. Evet. İki tane yeni serimize başlıyoruz. Bir de yakında yani. Bu tarihlerde falan galiba. Diğer serimiz için belli değil. Şimdi giriyoruz.
I don't care who This tape as long as someone does, because it is very important.
Banban, ay Gongon söylüyor.
Arion's lab experiments have gotten very dangerous as of late, and I don't know what to do.
Erion'un laboratuvarı çok fazla tehlikeli olduğunu söyleniyor ve ne yapacağımızı bilmediğimizi söylüyorlar.
He could destroy this entire daycare program if something goes bad, and he doesn't seem to care.
Daycare programını yok etmeye çalıştığını söylüyor Gongon.
Anyone can get more information on his experiments and try and put them to an end, I would be eternally grateful.
Şimdi bu yerde bir iş var kardeşim. Harbi bu işte bir iş var. Şimdi yukarı çıkalım. Bir şeyler değişti söyleniyor. Evet. Bu kapımız açıldı. Normalde açık değildi. Şimdi açıldı. Girdik. Selamun aleyküm.
Oh, hello there.
Selamun aleyküm.
I can't say I was expecting a human to show up, but each day is a surprise around here.
Ne yapıyorsun?
You know, since you're here, why don't you help me with something? I need a few spare parts for my machine over there. Okay, I'll tell you about it.
Bir de %100 video bitirdikten sonra Garten of Banban'la ilgili yeni bir tane haberi göstereceğim.
It's a universal portal, allowing me to travel between different worlds based on my studies. I have figured out that most of the universes adjacent to this one are actually quite similar to this one.
Yeni bir tane oyunu göstereceğim.
Some have new locations and different mascots.
Başlar mıyız ya da başlamaz mıyız belli olup olmadığını söyleyeceğim.
Alright, all I need you to do is go to that across from the bridge and collect 6 parts for me. I'll open the door for you.
6 tane şey açmamız gerekiyor.
You better make this
Tamam. 6 tane çark bulmamız gerekiyor. Buluruz abim. İlkini buldum. Fakat bazı yerlerde bulmamız zor. Buldum bir tane daha. Nasıl yerler? Aha. Burada. 6 tane makine parçasıydı. Sandığımdan daha kolay oldu. <laughs> Eroeon'a geri dön. Bu Eroeon birazcık bir tane isme benzer yani. Söylemek miyim bilmiyorum. Ama isterseniz söyleyeyim.
I see you found them all. Just place them on each other onto the desk down there.
Eroeon bir tane Era isminden alınma.
If you haven't already noticed it, it's the one marked with the light up
Bir tane okulun isminden alınma. Yani Ero Koleji.
Thank you, human. Can't say your generosity forgotten, but it most certainly will.
Eyvallah kardeşim.
I have beyond time.
Diğer arkadaşların da her zaman sana yardımcı olsun diyorum.
You're no different from the others. Let's get this portal powered on, shall we?
Seni portala gönderiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, git bakalım. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Çaklı.
Parts are inserted.
Hadi bakalım. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu bir bakalım. Ben işlem uyguluyorum. Oldu. Çalıştı. Hadi bakalım.
You can get back to whatever you were doing now. I'll be traversing the multiverse if I can. I'll send back some friends for you to meet.
Tabii efendim. Hadi bakalım, gir bakalım. Görüşürüz. Bye. Şimdi ben de giriyorum. Hoppa. Evet, şimdi sinirimi bozan parkurlara geldik. Az da olsa. Şimdi yapalım. Yaparız. Zorlansak da. Bah. Bazen zorlanırız. Bazen yapabiliriz. Ve başardım. Tekte yaptım. Hala helale hak ediyorum inşallah. Siz helal der miydiniz? Yorumlara yazın. Çünkü ilk videosunda ben bayağı zorlanıyorum. Öyle o kadar da değil. Zorlanmıyor değil de. Daha çok başaramıyordum <laughs> diyelim. Şimdi bir tane daha açmamız gereken bir yer vardı. Açıl. Bu arada hızlı hızlı gidiyorum. Fark etmişsinizdir. Oyunu ezberlediğimden dolayı arkadaşlar. Zaten ilk videoda söyledim. Ay, ilk başta söyledim. Video ne alaka ya? Ağzımdan kaçtı. Neyse. Şimdi açalım. Bütün hepsini açtık. Şimdi gideceğimiz yere gidelim. Burada bir tane yer vardı. Açtık. Ve yine en baş yine döndük. Şimdi burada element parçalarını bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım.
Diğeri yok. He tamam. Burada bir tane daha var. İnşallah yeter bu kadar. Hadi. Ha burada bir tane daha var ya. <laughs> Nasıl ya? Tezgah lan bu. He tamam. Tezgah değilmiş. Bulamamışım ben. Lan artık he tamam. <laughs> Ya ben galiba benim IQ'm ne kadardır Allah bilir ya. Bulamıyorum. Şimdi kaçacağız bu Chatterbox'tan. İlk önce davrandım ben. Koş. Lan lan ya zıplamayı unutmuşum. Koş. Ben zıplamayı unutmuşum ya burada. Nasıl zıplamayı unuttuysam artık. Koş koş koş. Hallederiz. Biz hızlıyızdır. Haydi. Haydi aslanlar. Başarabiliriz. Dan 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 dan. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Atladım. Şimdi bu yeri de açalım. 2 dakikaya ben gidiyorum. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Tamam. Açık mıdır bilemiyorum. Bilemiyorum vallahi. Neyse. Açalım burayı da. Normalde ne oluyor şimdi arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Normalde düşüyoruz ve ölüyoruz. Flemix tarafından. Şimdi geliyor fakat çok karanlık olduğundan dolayı hiçbir şey göremiyoruz. Düşüyoruz. Düştük. Fakat görmüş olduğunuz gibi farklı bir yerdeyiz. Evet, ilerleyelim. Gongon burada.
Oh, hey there. I expected you'd be down here sooner or later.
Selam. Ne yapıyorsun? Gongon.
Oh, hi.
Selam, ne yapıyorsunuz?
You you.
Ay, git.
Ah, you want through that door, don't you?
I can open it for you, human.
Eyvallah kardeşim.
Ah, whatever. I got this.
Ver meşale. Bu arada buradaki oyunlar Garten of Banban'ın benzeri ve çakması oyunlar arkadaşlar.
There you go, human.
Bunları da oynamamı istiyorsanız aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz.
Gittim ben. Ve gizli sona ulaştık. Şimdi size göstereceğim habere gir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Garten of Banban'ın yeni oyunu olacak Garten of Banban 8 Anti-Devil'ın resmi fragmanı yayınlandı. Şimdi izleyelim ve ne göreceğimizi bir görelim.
I'm glad to see you're okay. At least I know what happened to me wasn't in vain. The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone. Man, do I want today to be over already. Sounds like something straight out of a dream.
Attention, all beautiful citizens of my facility. A dangerous human has recently escaped containment. The new reclamation team has been dispatched.
Now justice will be served. I should have warned you that out of my chest.
Someone hit you over the head recently?
Mommy, you finally found us!
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Garten of Banban 8 Stranger'ın olduğu tesiste geçecek. Bir hapishane tesisi. Yani Stranger'ın olduğu şehrinin bir tesisinde geçecek. Burada mahkumlar ve polisler var. Güvenliğim çiçesler olarak. Ve bir de çalışan bazı mahkumlar var. Taşı kırmaya çalışan mahkumlar var. Burada görmüş olduğunuz küçük Stinger falan gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi Banban'ın yaşadığını görüyoruz. Etrafı yaralanmış ya bir de bazı yerleri yanmış olarak görüyoruz. Ve bir de bir tane gözün biri yok. Öyle. Bir tane bir yer var Garten of Banban 8'de. Şu anlık bilmiyoruz. Fakat tabloda Stranger'ın korkunç bir fotoğrafı gözüküyor. Portresi. Sonrasında ise burada yeni bir tane Givanium olan bir tane yaratık görüyoruz. Ne olduğunu şu an bilmiyorum. Daha sonrasında ise hapishaneden kaçarken alarm veriyor işte Stranger. Hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz yeni konsolumuzda rengi uyum olan ya kapıları açacağız ya da elektrik verip farklı bir uygulama yapacağız. Hem ayrıca da anahtarlı bir yerle açabileceğiz kapıları özellikle de. Burada görmüş olduğunuz bir tane yaratık var. Ondan kaçmaya çalışıyoruz.
Fakat bu Banban değil arkadaşlar. Bu bir ıstakoz karakteri. İlk başta yengeç olarak düşünüyorduk fakat ıstakoz karakteri ortaya çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Özellikle de hastaneden kaçmaya çalışıyoruz. Sonrasında ise mavi bir tane Banban'ın boşluğa düştüğünü görüyoruz. Öyle. İlk başta her zamanki gibi Banban bize bazı yerlerde yardım edecek fakat daha sonrasında ise Seyircinin iletişim kuracak. Bu arada Seyirci'nin Banban'ın bir bağlantısı olabilir fakat Seyirci'nin ve Banban'ın bağlantısını orasını bilmiyoruz şu anlık. Ve Sır Dadado şaşkınlık bir şekilde geri dönüyor. Ve arkasında da morla her yeri boyanmış Cumacası da görebiliriz. Tabii ki de hapishanedeler şu anlık. Demir parmaklıklara hapsedilmiş. Normalde 7. bölümde Cumacası sırf Dadado'yu baya fazla dövmüştü, öldüğünü sanmıştık fakat yumrukları bile işlememiş durumda. Bu korkunç jumpscare 4. teaser trailer'da görülmüştü. O yüzden bunu geçiyoruz. Zaten biliyoruz. Burada bazı Güvenlik Kittins'ler köprü oluşturmaya çalışıyorlar. Yani kaçmak için galiba. Öyle. Bu Garten of Banban 1'de normalde Banban'ın olması gerekiyordu. Fakat şu an Fluma denen bir tane karakter var. Bu aile ilk versiyondaki aile. Yani ilk başlanan aile diyebiliriz. Ya da ilk versiyondaki aile diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada altyazıya dikkat ederseniz arkadaşlar, anne sonunda bizi buldun yazısıyla ya da bizi sesleniyor birisi. Bu bölümde artık sonunda çocuğumuzu bulacağız gibi görünüyor. Hem bir de bir teori var. Bir tane kanalın teorisi. Bu son bölüm olabilir diyorlar. Artık zaten Garten of Banban sonuna yaklaşıyor artık diyebiliriz. Öyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar video. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.